Hı, gelmiyor. Gelemedi. Ne diyeceğim ya?
Ya Allah Allah. Oğlum video açılışı yapıyorsun ya. Tam açılış buydu. Kullan bunu işte.
<laughs>
Uğraşamayacağım yani. <laughs> Allah Allah.
Ya dursaydık kadroya baksaydık.
Boş ver kadroyu. Maç yapıyoruz gençler işte.
Evet, hoş geldiniz.
<laughs> Oo, kadın hakemler var. Ekstrem on üç oynuyoruz. PES on üç ve Türkçe spikerli.
Evet. Spikere karşı maç yapıyoruz.
Ben Barcelona'yım. Emirman da Milan.
Öncelikle herkese merhaba.
Milan.
İki takım da galibiyet hedefliyor. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç bizleri bekliyor.
Hadi bakalım.
En son bir de PES altı oynadık ya.
O değil, bir grafikler <laughs> mükemmel geldi.
Şey oldum.
Boateng.
Yani şu an
Şöyle Boateng.
senin videona ben konuşmam, ondan sonra ben anlamam yani.
Tamam tamam.
Tutturdum ben video yapacağım diye.
Aldı. Hazini. Aa! Aa! O neydi be?
Senin videon olduğu için bilerek yedim.
<laughs> Ya ya. Harbi nasıl gol ya o?
Aşırtma yaptı.
Hayır, hiçbir şey basmadım ben. Direkt kareye bastım. Ay kare diyorum. Aynen kareye bastım.
E, önceki videoda az basınca oluyordu ya, öyle bir şey olmuştur belki.
Aa.
Az basmışındır.
Neyse, güzel gol, geçelim.
Güzel gol canım.
Bu maç dört tane atayım sana.
At.
Çok akıllıca bir vuruş.
E bir ile miydi? Ya vay arkadaş.
Hayır ya. Hayır ya. Basılı kaldı. Allah Allah.
Çalımları nasıl yapılıyordu onu çözmeye çalışıyorum. Hala çözemedim.
Sen bu maç bir kötü oynuyorsun sanki. Bak öyle bir oynayacağım ki. İddia koyayım mı Hasan abi? Sen bu maç bana bir gol bile atamayacaksın. Hazır mısın?
Ya he.
Hazır mısın?
He he.
O kadar iyi oynayacağım bak şimdi, izle.
Tamam, o kadar iyi oyna bakalım hadi.
Tamam hadi.
Dakikalar yirmi.
Ya ben kötü oynamaya başladım. Yok artık.
Hadi artık sen Suarez'sin ya. Luis Suarez'sin.
Ay.
Nefis bir plaseydi. Bu nasıl gol olmaz ya? Bakar mısınız bak.
Ay yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım.
Tamam ben, ben senin videom bana ne?
<laughs> Bu adam neyin nesi?
Verdim, offside yok.
Offside sanki var gibi.
Yok.
Hadi bakalım.
Gel.
<laughs>
Hocam penaltı ya.
Oo hayır, arkadaki arkadaki. İlk ona vurdum çünkü. Hadi bakalım.
Çok mu basıyorum az mı anlamıyorum onu. Bak işte azmış.
Ay. Altıdan almış yalnız.
Dakikalar yirmi dokuz. O zaman gol gelsin mi?
Hadi bakalım. Sen bana bu maç gol at.
Evet.
Atamazsın yani. <laughs> O yüzden atamayacağın için.
<laughs> Bir yemedi.
Yani.
Bir yemedi yani.
Tam gol at.
Evet.
<laughs> Ya ne, ne diyeyim bir şey o, ya atama, atamayacağın için.
Sen çok konuştun o zaman.
PES on üç benim şeyim. Neyim? Aa, bir şamşırdın, bir şamşırdın. Ya ya.
Ya bir çalım yapayım dedim ya.
İçin bir çözüm değil bence.
Ay ay.
Ya yanlış. Arkası mı orası?
Oy. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yanıydı. Ya bağlı çalımları çözmeye çalışıyordum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bak kimse yaklaşmıyor. Yaklaşmıyorlar.
Çok güzel. iki iki.
Hiçbir oyuncu yaklaşmadı. Ayıp ya bu.
iki iki.
Pres tuşuna basılı tutuyordum ya.
Ya bırak ya. Ya bırak ya.
Senin videon olduğu için salıyorum yani.
Ya. <laughs> Ya.
Yapacak bir şey yok.
Tabii tabii.
Bak hiçbir oyuncu basmadı bak.
Bak bak. İlgi seçemedi.
Yaklaşmıyor bak. Ge ya seçiyorsun gene yaklaşmıyor.
<laughs> Plasayı gördün mü bak?
Yanında koşuyor.
Plasayı gördün mü bak.
Şu bağlı çalımları bir... Aa başlarım bağlı çalım. Ben başlıyorum ya tamam.
Ya he.
Gel.
Şey o zaman şu oynama moduna geçme o zaman şöyle öne doğru.
Evet.
Bak. Bak bu kol bozuk gibi bana öyle bir şey geliyor. Takılıyor tuş arkada.
Ha şimdiden bahane mi başladı?
<laughs>
Yok öyle bir şey. Sabahtan beri gol atarken bozuk değildi de.
Tamam bir daha atarım. Bak bozuk kolla nasıl gol atılır? İzliyoruz.
Abicim bu niye top sürekli önünde kalıyor?
Allah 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 Allah.
Çıldıracağım ya.
üç olsun bizim olsun.
Abi bu oyun niye böyle yapıyor?
Ah.
Delireceğim. Hayır artık. Hayır artık.
Gol.
Vallahi bu gol olursa saymam. Bu artık saçmalıyor bu oyun ya.
Hayır ya. Offside ya. Offside ya.
Bozuk oyun yapmış Konami.
Ya bırak ya.
on üçe de laf ediyorum düşün. Baba önünden ge- geçmiş olsun.
Hayır son dakika hayır.
Hocam vallahi vuruyor ya.
Aldım onu, aldım onu, bitirme.
Oha!
Ya bırak ya.
Ya var ya. Tamam gel. Çok kızdırdın beni ya. Bu kadar bu kadar kızdırmayacaktın.
İkinci yarı.
Gel sana düz oyun düz.
Haydi, hadi bakalım.
Temel oyun oynayacağım temel.
Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Yoksa gidiyordu. Uuu.
Iniesta ne yapıyorsun? Offside.
Deneme bir iki. Ah.
Dakikalar kırk dokuz iki sıfır. Saymıyorum ben bunu. Saymıyorum ben bunu. Oraya değil, gerideki adamı atıyorum.
Çok güzel.
Aa. Çocuğum.
Ay.
Çekil. Çekil. Şu golü alkışlayalım.
Hayır hayır. Hayır. Huu. <laughs> Oy, o neydi ya?
Bir gol atarsam bilmem ne yaparım.
<laughs>
Bana bir gol bile atamazsın. Iniesta topu aldı gidiyor.
Oy.
beş gol değerinde bu. beş gol.
Aa, harbi beş gol.
Löpürcük diye.
O neydi ya?
Ya. Öyle.
Olağanüstü, harbi olağanüstü ya.
Sen sen daha paça donla gezerken, paçalı donla gezerken biz böyle goller atıyorduk.
<laughs> Senin yaşı kadar. Oy. Plase mi bastın?
Plase. Iniesta! Kaptan Iniesta!
Yok abi, oradan da gol yemezsin yani yani.
Aklını alıyor. Yersin oğlum, benimle oynuyorsan alış böyle şeylere.
Oradan da. <laughs> Hadi bakalım.
Buyurun. Gel.
Çok güzel. Bomboş. Bomboş. Aferin. Vurdu, gol olur. Ah be.
Dani. Ama Dani yani var ya. Saçmaladın iyice.
<laughs> Hayır be.
Hayır artık.
Mükemmel gol atıyordu ya.
Güzel. Dani Alves orada topu niye gidip rakibe veriyorsun? Offside'miş zaten.
Aa, offside'miş ya. Tüh.
Pekala hemen çok konuştuğun için ikinci golü de atıyoruz. Acımıyoruz artık rakibe.
Hadi bakalım.
Offside yok. Haydi be. Aldım onu içeriye.
Basit defans nasıl yapılır?
Cik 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 ötsün diye.
Oy.
Offside yok be. Raki. Raki bakın dikkat. Lan orada neden kimse yok?
Ay sen niye pas attın orada?
Ne orada neden kimse yok?
Tarimi. Allah Allah Allah.
Offside yok. Suarez ve...
Oo!
Hayır doksan!
Hayır hayır hayır. Çıkarın şunu.
doksan!
Allah'ım ne oluyor? Hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Pico.
Oy.
Geçmiş olsun.
Koş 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 koş.
Aaaa! Boru boru. Hazır set esmi.
<laughs> Yok artık. Gangnam Style yapıyor.
Boru boru.
Ay. Çok kötüydük ya.
Neymarinho.
Bir şey yok.
Bak hiç artistlik yapmadım gördün mü? Çünkü çok konuştun. Bıdı bıdı ettin. Bak bak boru.
Of. Yine mi plase vurdun sen orada?
Neymarinho hayır. Boru diyorum ya Neymarinho bak.
<laughs>
Dur.
Ya böyle bir vuruş yok ya.
Bak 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 bak. Höbeley doksana.
Kalecini armut.
Şu iki oldu.
<laughs> Her maç bende.
O edit yaparken kesme.
Koparım.
O beş atar mıyım acaba?
<laughs>
Kaç gol atayım? Ha onları bir kesme.
Ben sana dört atacağım zaten, hala devam ediyor o iddia. Bir de ayak içi falan.
Dakikalar on beş.
on beş mi?
Pardon <laughs> kayda gitti gözüm.
<laughs>
<laughs> Dakikalar yetmiş. Bu iş bitmiş. Ve gelişine Rocky.
Yok artık.
Bir deneyeyim dedim ya.
Hayır ya.
Hadi be.
Yok artık yani, yok artık.
<laughs> Bir tırsmadın değil mi? Bir tırstın yani.
Yani zaten iki gol de üstten yedik. Ya hayır ya.
Iniesta. Xavi. Raki.
Allah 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 Allah.
Xavi. Xavi. Hadi be.
Ay. Bizim kaleci niye o kadar önde ya? Ya yürü git ya. Çıkamıyorum artık.
Lan.
Hayır hayır nereye?
Raki. Penaltı.
Oy. Hayır.
Penaltı.
Mükemmel kurtardı ya.
İyi. Bak sen şamşıracaksın biraz sonra. Sen zaten şamşırdın da. Aldım onu.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Açarsan öyle. Bak dikkat.
Ah, oo!
Oho! Dikkatle izler miyiz? Aa, fazla basmam gerekiyor ya.
Yok artık, yok artık.
Unutuyorum.
Hadi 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 hızlı.
Geçmiş olsun.
Ah.
Geçmiş olsun.
Rövanş.
Rövanş. Tamam rövanş olsun hadi.
Rövanş. Hadi bakalım. dört bir. Ya bırak ya.
Böyle olursa. Kaç metre orası ya?
<laughs>
Ya oraya değil, nasıl bitti atak? Oha nasıl kontra yiyorum.
Oy.
Xavi koş Xavi. Hocam arkadaş sert oynuyor.
Ya ya çok hızlı geldik ya.
Offside'da mısın Suarez?
Offside, offside ya.
Eğer iki saattir offside'daysan ayıp. iki saattir offside'da neyini geziyorsun ya?
Offside, offside.
Bekliyorum bir de bak.
Vermaelen.
Oğlum bak nasıl ittiriyor arkadan görüyorsunuz.
Ya o yanlışlıkla oluyor. Benim oyuncular... Heh, helal.
Ee.
Ya aldım. Alamadım.
Offside yok. Koşsana Suarez. Adamsın, köşeye yapıştır, işte bu kadar basit.
Hayır ya, hayır ya.
İşte bu kadar basit.
O nasıl gol ya?
Luis yapıyor.
O nasıl gol ya? Öyle bir gol mü var ya?
Öyle bir gol. Var öyle bir gol.
Ya yok öyle bir gol.
İzle öğren.
Kaleci içinden geçti, içinden içinden.
Öğren öğren. Bak bak.
Ya yok artık ya.
Hey yavrum hey.
Yok artık ya.
Hey yavrum hey.
Yok öyle bir gol.
Şu bir.
Neyse bir atalım da rahatlayalım.
Şu bir. Şuraya vereceksin. Vereceğin yer belli. Bak şuraya bak. Ş- bak şuraya şuraya.
Ya hangi
Ş- şuraya vereceksin bak şuraya.
ya hangi defansa soruyor?
Şuraya vereceksin bak. Gördüm onu.
Ah ya.
<laughs> Dakikalar otuz üç, Mersin'e selam. Dikkatle izler miyiz? Eğer bunu atamazsan gol.
Hayır ya, hayır.
Ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet
Muntari ne durdun be?
Kimse yok orada. Kimse yok orada. Ya oğlum.
Hadi. Hazine.
Xavi niye bu kadar yavaşsın? Xavi niye bu kadar yavaşsın?
Hazine ay.
Güzel.
Ya Suarez öyle dandik yerlerde atıyor. Mis gibi vurdum. Yok artık ya dışarı mı?
biraz daha hızlı olabilirdi ama son maça
Suarez benim oyuncum oğlum.
Ya durdurun şu Neymar'ı ya. Hayır, hayır.
<laughs> Biraz daha açılı olsaydı.
Oy. İşte böyle dengesiz nasıl?
Baba bak nasıl duruyor benim oyuncum.
Aldım, aldım.
Baba baba hocam gol atacaklar.
Aldım, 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 aldım.
Ayar geçiyorsun oyun.
müthiş pas.
Oy!
Ayar geçiyorsun oyun ya.
Ne güzel gitti ya. Gol sandım ben.
Dakikalar altmış dört ve gol alkışlar mıyız? İkinci golü.
Hazır mıyız?
Sen çünkü hata yapacaksın. Sen şu anda şey yapıyorsun. Bir daha deneyim Iniesta'yı.
Ya.
Dur bakayım.
Yok artık.
<laughs> Vallahi gidiyordu.
Ya bizim kaleci niye böyle mal mal geziyor?
Bir daha. Shot on target'ım yirmi mi oldu? otuz mu oldum?
Şuraya. Çok güzel. Tertemiz gol. Ya o ne? Ya niye böyle vurdu ya?
<laughs>
Ya dümdüz vur ya işte, ne ya?
Kaleciyle karşı
İki geliyor iki.
söküp alıyor. Ve eğer açısı varsa direkt
Orta alanda boşluk.
Ya.
Hayır, hayır. Oyun saçmalama oyun. Hayır oyun. Saçmalama oyun. Vuramaz oradan oyun.
Vurdu gol. Gol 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 gol.
Kalecilerde bug var. Tuhaf yerlere gidiyorlar hakikaten.
İni.
Çok güzel, çok güzel.
Bir daha. Allah Allah. Dokanın şu topa ya. Aferin. Şık. Lan! Çıldırtmayın beni.
Aa.
Ya hocam oynayamıyoruz ya oyunu.
Ah. Kaleye mi düşüneceksin?
Düşüneceğim ya, ne yapayım. Bakayım ne oluyor.
Oğlum.
Ya uz gene mi uzatmaya gidecek?
<laughs> Yine berabere.
Uzatma gene yok.
Niye uzatmalar açık değil?
E açmamışız ne bileyim.
Aynen öyle.
Pekala.
Teşekkürler Hasan abi.
Ben teşekkür ederim Emirhan'cığım. Görüşürüz. Hoppala şu, <laughs> şu psikolojiyle çünkü her şeye düşersin.
<laughs> Ya, ya.
Ter içinde kalmış adam. Gençler görüşürüz.
Evet, e, like atmayı ve abone olmayı ve daha Hasan abi <laughs> abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı. Güzel. <laughs> Güzel değiş.
Hasan abiye daha çok video istiyorsanız like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.